Oh, when I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta işte bir tane Modern City'yi bakacağız. Bu Modern City'nin linkini aşağıda vereceğim zaten. Şöyle Luna Park'a düştük. Şuradan ne yapalım? Bir vagon alalım. Arkadaşlar aslında ben bunları tüm rayları neredeyse güçlendirilmiş ray yaptım. Şunun amacını bilmiyorum. Başlıyor gibi bir şey oluyor. İşte şöyle bir binelim. Çok eğlenceli. Hadi biraz daha hızlan. Aynen. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar tabii ki siz de böyle tabii bu kadar büyük bir map yapmazsınız. Belki yani çok uzun sürer. Tabii isterseniz böyle küçük mapler, işte böyle Luna Park tarzı eğlenceli şeyler veya da böyle ev mev yaptıysanız o tarz şeyleri bana gönderebilirsiniz. Yorumlarda da paylaşırsanız ben yorumlardan görürüm. Evet, çok da eğlenceli. Yeter mi artık? Bence yeter. Kıralım bunu da. <clears throat> Evet arkadaşlar. Sonra nereye gidelim? Nereye gidelim? Nereye? Uhu, gidecek yer yok. O kadar büyük ki yani nereye gideyim bilmiyorum. Sokaklarını gezelim bari. Şuradan gidelim. Ha bu arada arkadaşlar buraları falan böyle su basmış. Burayı buz yapmış da o erimiş, ondan olmuş. O yüzden buradaki yerlerden falan da yani neden cam değil de buz kullanmış bilmiyorum. İşte buz da eriyince öyle olmuş. Dokunmuyorum hiçbir şeye. İlk başladığında doğacağımız yere gidelim. Şöyle gemiler, yatlar falan var. Şu yata girelim. Ha ilk doğduğumuzda arkadaşlar Buradan böyle inelim. Burada mıydı lan? Ha. İlk başta şöyle bir yerde, şuralarda falan doğuyoruz. Burası neden böyle kırık falansa diye sorarsanız hiçbir fikrim yok. Şöyle girelim. Buraya ilk defa giriyorum ben de. Bir şey var mı bilmiyorum.
I'm right here, boss man.
Buradan şuradan şöyle geçelim.
I got this, yeah.
Daha düğme yok. Var ız düğme. Şuradan o zaman yukarı çıkalım. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir yerin içinde doğuyorsunuz. Şu yata gidelim hemen. Zengin olduğumuz için bunların içine niye bir şey koyuyoruz? Oh my god, looks handsome Henry. Henry bir bak, çok güzel bu, aman tanrım yazıyor. This looks very good. Your çok güzel yapmış mübarek yazıyor. Miss Annie. Oh ne güzel diyor. Annie mis gibi diyor. Benim İngilizcem bu kadar. Ne yazıyor lan? Fishing. Balık diyor. Tut balık tut diyor. Owner. İşte şöyle böyle. Bunlar ne? Duş galiba burası. Aynen. Şu an ben öyle tahmin ediyorum. <clears throat> Sonra işte buradan bayağı geldim. Böyle böyle. Bir şey yok ya, amaçsız. Oha sudan mı? Seni büyüleyeceğim. Aynen. Kim yaptıksa. Kim yaptıysa ellerine sağlık. Gerçekten sabır gerektiriyor yani. Ki uzun bir sürede yapmıştır eminim. Buradan nereye geçiyor? Bu ne lan? Klozet bu. Onu anladım. Burada da duş var.
Bura niye böyle? Galiba yukarısı var ya. Diğer tarafa da aynısını yapıyor zaten. Karşılıklı. <clears throat> Gene aynı oda. Aynı oda mı? Ben mi? Çıkışa doğru mu geldim? Ne kadar gerizekalıyım, çıkışa gelmişim. Böyle bir mallık görülmedi. Mallıkta pro yaptım. Proluk yaptım. Şunu anlamadım. O kadar boş yer yapmışsın yani. Doldursaydın en azından içini bir şeyler yapsaydın. Dın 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 dın. <clears throat> Hadi hızlı hızlı hızlı. Buradan çıkalım. Ne? With a little half of MC. Hiçbir şey anlamadım. Oh yeah yeah. Beach party yeah yeah. Havuzda yüzüyorum yeah yeah yeah. Aha. Evet, bu kadar eğlence yeter. <clears throat> Bu koltuk. Tasarım güzelmiş. Alta düştü. Tasarımın içine ettik, bari geri düzelttik. Ben 64 tane aldım. Lacivert ya da mavi olabilir. Turkuaz galiba. Ben niye almıyorum? Zamanımı geçiriyorum benim. Asıl da bu. Galiba ben hiç turkuaz kırmadım. Aynen. Olsun, elimde bulunsun. <clears throat> Oh yeah. Burası bar galiba. İşte sonracığım. Ha, buradan. Uy, yanlara gidiyoruz. Lan şöyle bir yatım olsa ne güzel olur da. Şimdi bu çok yakar. <laughs> Kaptan kaptan.
Kaptan konuşuyor. Bu ne lan? Bunlar da izliyor galiba giderken. Bu kadar yani. Olay bu yani. Şu gün batımında böyle havuzda cıppıdı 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 yüzmek. Buradan çıkalım bari. Şuna da bir bakalım. Ha, adam bunları şey yapmış. Sadece dışını yapmış. Ama güzel yapmış yani. Buradan böyle gidelim. Bu şelale. Vector Scott Pantmas Built it. Built by ha. Bunu yapan diyor galiba. Bu ne lan? Hiçbir fikrim yok. İşte Vector Stock apartmanları. Şöyle bir girişi var. Böyle böyle. Sonra şuradan. Bu neymiş lan? Asansör mü? Hiçbir şeyi anlamadım. Ha, bu danışma. Binada da danışma var ya. Aha, bozdum her şeyi. Açık gri mi lan? Beyaz yün mü oğlum? Gölge vurduğundan dedim. Aynen gölge vurduğundan öyle düşmüştür. Ulan bu burada gidiyor. Dahası yok ki bunun. Buradan yukarıya mı uçacağız acaba? Oğlum ne mantıksız bir şey lan bu. Apartmanın girişi var, kendisi yok.
You ready? Let's go!
Kapatalım. Niye çıkıyorsun yani?
Yeah.
Şuradan dalalım içeri o zaman.
All about. It's like this, y'all. Come on. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5%
Lan. Tüm camları kırdım, yine de giremedim.
100% reason to remember.
Derken.
He doesn't need his name up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. He feels so unlike everybody else, alone, in spite of the fact that some people still think
Geç bakalım.
İşte bunlar yine yatak matak. Sonra burası salon mu? Bu ne oğlum lan? Şey. Aynen oradan buraya çıkıyor.
From writing raps, put it together himself. Now the picture connects. Never asking for someone's help or to get some respect. He's only focused on what he wrote. His will is beyond reach. And now it all unfolds. The skill of an artist. This is 20% skill, 80% beer, be 100% clear. 'Cause Ryu was ill. Who would've thought he'd be the one that
Şuraya yine koyalım camını. Ben niyeyse böyle odaklandım bir anda. <laughs> Şey oldu. Bu ne lan? Kır dök parçala.
Call him Ryu, he's sick and he's spitting
Ya olay bu yani. Adam çok iyi yapmış. Bu ne? Entrance. O neydi lan? İngilizce mükemmeldir. Giriş. Bunu ben çözdüm. Bunu yapan şu arkadaş yani.
He's not your everyday on the block. He knows how to work with what he's got, making his way to the top.
Adult mu?
Comment on his name. People keep asking him, was it given
Ha, çocuklara da 7 lira. Ne ki la bu?
Let him rock in the booth. He'll get you buzzing quicker than a shot of Him and his crew are known around as one of the best.
Hamam mı amık? Sea Dragon mu?
What they do and give 100%.
Oo. Da nerede lan? Bir şey yok ki burada.
Seems like he's never got time because he writes every note and he writes And I've seen him at work when that light
Ha. Tünel diyor. Ha, Undersea denizaltı tüneli.
in his head every time before he even touches a key or speaks in a rhyme.
Evet.
He runs with the kids that he signed. Ridiculous.
Akvaryum lan bu.
How do they do it?
Büyük bir ihtimalle akvaryum bu.
15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain,
Böyle bir tam tur attık. Geri gidelim.
15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, reason to remember the name.
Bu kadarmış.
Fort Minor, M.
Aynen. Exit diyor. Şöyle bir gidelim. Şöyle bakın buraya. Çeşme burası. Çeşme mi buzdan mı yapmış? İyi, adam buzdan yapmış da yine çeşmeye benzemiş.
Şu buranın en yüksek binası hangisi bir ona bakayım. Onu çıkacağım. Ondan atlarken de bitiriş yapacağım. Bakalım ben bitirene kadar olacak. Acaba bununla o aynı mesafede mi? Çık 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 çık. Yok ya, bu daha uzun. Game modumu değiştireyim. İnşallah bitirişi... Aa niye? Ay yürü git ya. Evet arkadaşlar. Evet ya yapamadım. Şu bitirişi yapsaydım ne güzel olurdu. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bir sonraki... Taramalı gibi söylemeye çalışıyorum ben de. Bir de diğer taraftan atlayayım bari. Aynen orası daha kısa. Durmuyor ki. İn. Çık. Kay. İn. Kaydım. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler onlar. Abone olmayı unutmayın.